Bakın ışık açıldığı anda sağa doğru koşun. Sağda bir oda var küçük.
Tamam.
Durun ışık açılsın.
Bak gülen yüzler dolaşıyor.
Koş sağa koş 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 sağda odaya.
Lan oda yok. Ha.
Tam burası işte.
Bunlar buraya girebiliyor mu? Bence giremiyor.
Yok. Bir daha gelin sağa. Heh, heh.
Eyvah öldüm.
Galiba ben, ben de hocam. Stamina bitti değil mi? Ya.
Ya, ben de öldüm.
Ben yaşıyorum. İkiniz de öldünüz mü?
Bir daha bitti. Allah'ım.
Ben girdim.
Kim öldü?
Mini yedi.
Dur bakacağım.
Var galiba. Dur şimdi gitme de. Ya.
Kan
<laughs> Abi.
sağda vardı Merve koş. <laughs>
İkiniz de öldünüz mü?
He.
Evet.
Durun ışık kapansın. Sağda mı oda?
Evet sağ direkt koş duvar tarafından hemen. Bir, iki, üç. Gir gir gir.
Ee.
Önce sağdakine dur ışığın altında.
Ben bu bölümü geçemem biliyorsunuz değil mi?
Geçersin geçersin.
Geçersin.
Nereye koşacağım? Bir önce onu anlayayım.
Dur.
Şuraya koşacağım.
Kanka ha sağa git.
<laughs> Hemen bir fikir değişikliği.
<laughs> En yakın arası.
Aha.
Aa bu ne?
<laughs> Git bakayım sen bir oraya.
<laughs>
<laughs> Lan ne oluyor? <laughs> Ya yürü git Merve ya.
Ben oraya girmem, saçmalamayın.
Ya Merve.
Kanka ben oraya girmem. İmkansız.
Biri var burada.
Ha ben yalnızım.
Benim testerem var. Ha, benim telsizim var.
Benim de.
Ne ne yapacakmışız sensiz anlamadım.
Kolları aynı anda açacağız ya. O yüzden birbirimize haber ve... Aa, Discord'dan konuşuyoruz.
Ya sen çok zeki bir insan olmaya başladın bu aralar ha.
Sorry sorry.
<laughs>
<laughs>
Manyak ya.
O bir tane kol buldum. Bir tane kol burada bakın.
Bir tanesi burada mı? Tamam ben buraya geçiyorum.
<laughs> Hayır hayır. <laughs>
<laughs> Kimdi o girmeye çalışan?
Orada orada çıkma orada orada.
Aleyna'ydı.
<laughs> Kalkmayın. <laughs>
Ya masanın altına girdiğim halde beni nasıl öldürebiliyor?
Oha diğeri. Aleyna'yı değil ki.
Sona kaldı ya.
Aşırı sinirleniyorum. Böyle koşa koşa giresim geliyor.
Beni şurada görüyorlar mı mesela?
Gelin ben onların diğerini biliyorum artık. Yerini. Aa!
<laughs>
Kim öldü? Merve sen mi öldün?
Hayır. Ayağa kalktım ben. Ayağa kalktım ben geldiler.
Merve geri dönüp balonu patlatsana.
Müzik bangır bangır çalıyor ama yine de çok yaklaşmamam lazım.
Merve. Allah.
Çok yaklaşmamak gerekiyormuş.
Çok yaklaşmamam lazım o sırada Aleyna.
<laughs> Ben biraz dibine girdim de masanın altına girmek için. <laughs> Merve bunu ölünce mi söylüyorsun?
Kanka altta yazdı, ne yapayım?
<laughs>
Kalkmayın sakın.
Bir kere balonu patlatsak mı, ne yapsak?
Öldürüyorlar gelip.
Geçtiniz mi masanın altına?
Teknik olarak.
Burada mı dans edeceğim şimdi? Geri zekalı.
Evet.
Bir sen de çık bakayım, ben de bir gireyim masanın altına. Ha aynen, hepimizin girmesi gerekiyor.
Bak, yok şey müzik ba- tekrar başlayınca gitti galiba.
Ya müzik durursa?
O zaman öleceğiz.
Yok daha var durması. Müzik bangır bangır çalıyor ama yine de çok yaklaşmamam lazım. Yanlarına sürünerek geçmek en iyisi. Kalkmayın, sesleri duyuyorlar.
<laughs> Eleni sakın patlatma onu. Biz bu masaya sığmayız ki.
<laughs>
<laughs> Ya ee? Allah gerizekalı.
<laughs>
Ayaktaki kim?
Benim o. Gerizekalı.
Sürpriz. Müzik bangır bangır çalıyor ama yine de çok... E, bizi gördüler ama şimdi kesin.
Rezervesi.
Kanka ya müzik biterse?
Ya
<laughs>
korkudan ne yapacağımı şaşırdım. Balon mu patlattığında geldi?
Evet.
Allah'ım ya titredim. Müzik bangır bangır.
Kapat, hızlıca geçeceğiz.
Oha. Kanka
Ay ne yol, afiyet olsun, ne güzel yedi lan.
dur.
Yedi.
<laughs> Kurbağa çıktı yedi.
<laughs>
<laughs> Açıldı mı?
Ben el fenersiz güvensiz hissediyorum.
Aha kovalamaca yeri. Hazır mıyız? Gelin şunun üstüne çıkacağız önce. Ağırlıkla açılıyor. Ama birinin gitmesi gerek. Emirhan git karşıya. Sadece bir kişiye kapı kapanır. Ağırlıkla çalışıyor. Allah kurtarsın. Onu kovalayacaklar kanka, bizi değil sorun.
Mavi ışığı takip et.
Önden giden kim?
Emirhan'ın.
Kovalıyorlar şu an onu.
Sesi de çıkmıyor.
O sol taraf neresi?
İmdat, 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 imdat.
Kanka gel şuraya.
<laughs> Ya bıraksana şunu artık, yeter ya.
Basamağın altına çıkma. Emirhan'a kapıyı açacaktım. Aleyna basamağın üstünden çıktı. Hadi hemen.
Emirhan sen git, ben yine oradan gireceğim. <laughs>
Ya benim ne yapmam lazım? Buraya geri mi koşmam lazım sonra?
Kanka bu sefer hızlı olalım. Bir şey diyeceğim kanka. Çıkma bunun altından. Emirhan'ın da geçmesi gerek.
Ben bir kol açacağım, ondan sonra geliyor. Dur.
Evet. Kalkma altından bunu. Bekle.
O yüzden mi orada takılı kaldım?
Evet.
<laughs> Evet, o yüzden kal.
Ağırlıkla çalışıyor.
Ne olur yapma bir.
Emirhan geldiği an sola sapacağız. Girsin önce bir. Bekle, bekle. Emirhan girecek önce.
Aa, iki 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 iki.
Ya terörist misiniz arkadaşlar?
Aleyna. Çıkma şunun altından.
Ama kanka geçmedi mi?
Geçmedim.
Bastım.
Dur bekle kanka.
Geliyor geliyor geliyor.
Şimdi.
<laughs> Önümdeki ne olur takılma ne olur. Ben de ölürüm.
Tamam. Gel. Ne oluyor? Devam ediyor.
Aa nasıl devam ediyor? Aa lan oradan bir
Nereden bilmiyorum ki. Aşağı atla. Aş Koş.
Emirhan nerede?
Ne nerede öldüm?
Kanka,
Aa Lena da gitti.
Nereye gittiğimi o kadar bilmiyorum ki. Kovalıyorlar mı?
kanka sen durma, o geliyor hep peşinden.
Aa gülen yüz bile geliyor peşinden.
Oğlum gülen yüze ne yapacağım ben?
Oha harbiden o gülen yüzden de nasıl kaçacaksın ki? İmkanı yok.
Ay çok gerildim. Müzik bangır bangır. Bu ne?
Ama köpek balığı.
P U B G'de gibi hissediyorum kendimi.
Köpek balığı falan çıkarsa var ya ben ölürüm korkudan.
Yok yok köpek balığı yok. Ama canavar var mı onu hatırlamıyorum işte.
Çarpabiliyor muyum ben sana mesela şu an?
Ya yapma ya. Bize bu kadar loot vermesi normal mi?
Oo, daha fazlası da var. Değil.
Allah bilir neyle karşılaş.
Oha bayağı var. Meyve suyu da var.
Oha! Buraya gelmeniz lazım.
Ne oldu? Hangi hangi ev? E, hangi ev?
İş, işaret fişeği buldum. Ortadayım.
Su.
He, ekip arkadaşlarının nerede olduğunu bildirmek için bir işaret fişeği.
Biz birbirimizden ayrılmıyoruz zaten.
<laughs> Olsun gel abi.
Neredesiniz? Heh, gördüm sizi.
Ben şu öbür evlere doğru gidiyorum.
Almayacak mısın işaret fişeği?
Kaç tane var?
Üç tane var içeride.
Al sen at bize.
Dolu.
Ha, dur o zaman. Arkama bakamıyorum.
İnin sen oradan ya, yüzerek gel. İn oradan. <laughs> Bu dönemedi hala. Dönsene. <laughs> Hani nereye gidiyorsun?
Diğer evlere gidiyor.
İşaret fişeği almayacak mısın?
Emirhan hani?
İşaret bir şey burada yok mudur?
Oha. Dur Aleyna'ya da alayım ben.
Bilmem ki.
E bu ev kilitli.
Oğlum korktum dur.
Ben bu evi beni gerdi biraz. Buranın niye perdeleri kapalı?
<laughs> Canavarlar görmek istemiyorum. Ha oğlum ne yap? Lan, oğlum sen ne yapıyorsun?
Emir
Ne yapıyorsun?
Emirhan sen niye yüzüyorsun karada?
Sen de izliyorsun gerizekalı.
<laughs> Çok çok korktum ben.
<laughs>
Hangi evdesiniz?
Ya Emirhan karada yüzüyor.
Ya sen, sen de izliyorsun lan.
Ay canavar sandım seni.
<laughs> Ulan ben de sandım bak yemin ediyorum.
Müzik ben ben.
夢追いかけて戦い続けろ。愛と勇気と友情。このブレードは俺の分身。力の限り燃えろ回れ。